Ne zaman facecam gelecek? Annen YouTube'u biliyor mu? Dolandırıldın mı?
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan.
Selam millet, ben xCron ve bugün gençler soru cevap yapıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen 2 saniye video like atıp bir de yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakın şimdi oyunumuza geçelim. Oyunda görüşmek üzere.
Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm, al canım yanına kalsın ruhum semalarda.
Evet gençler, ilk partımızdan devam ediyoruz. Bu arada ölürsek hiçbir şey söylemeyeceğim, onu söyleyeyim yani, direkt videoyla alakalı konuşacağız. Yani ölürsem ya veya işte aşağı düşersem böyle direkt yersen falan anca belki bir şeyler söylerim ama yani genellikle oyun hakkında konuşmamayı düşünüyorum çünkü video çekiyoruz, oyun hakkında ne gerek var, değil mi? Bu arada hoş geldin Kerim, sen hoş geldin.
Yani hoş bulduk.
Şöyle
Zaten soru cevap olduğu için hani sadece bizi tanımanız için video.
bazı sorular var tabi, çok tanımanız için bir sorular yok çünkü sizlerden aldık Discord üzerinden. Eğer haberim yoktu diyorsanız Discord'umuza gelerek, açıklama kısmında var gençler, Discord'umuza gelerek siz de soru cevapları ve yarışmalara falan katılabilirsiniz. İşte bize öyle yarışmalar veriyoruz, yapıyoruz, tasarım yarışması falan filan. Size gelip katılabilirsiniz gençler. Hadi şimdi Kinka sen oku. Oku kanka.
1. Sevgilin var mı?
Sevgilim yok gençler, olmasını da istemiyorum.
2. Sevdiğin var mı?
O da yok.
O da vlogu gelecek mi? Adımı söyle Emre.
Emre buradan çok selamlar. O da vlog gelecek fakat şöyle yani biraz ilerleyen abonelerde. Ama çok da abone olmamıza gerek yok sonuçta, biz aileyiz yani, sizden çok şey saklamayı sevmem. Onu söyleyeyim de sen
<gasps> Çalacak, çalacak. Lan çaldı.
senin ben ananı kaç.
Çalamıyorum. Kaç tane?
Neyse kanka sen sor oku.
<clears throat> Ne zaman facecam gelecek?
Gençler facecam 200 abone de gelecek. Şimdi diyeceksiniz 200 abone çok değil mi? Çok ama yani biz yapabileceğimize inanıyorum ben de. O yüzden 200 abone de gel onu söyleyeyim, gelecek. Yani sorum. Okusana.
Hedefin ne?
Hedefim gençler kocaman bir aile olmak, bir de 2000 abone olmak gençler. Yani 2000 abone olsak olur ya da olmasak da olur. Tek amacım ya 1000 abone ya da 2 abone olmak, çünkü o zaman daha çok böyle tanınıyoruz ve o zaman daha çok güzel videolar çıkıyor.
Hatta şunu kesmeyelim.
Ye ye ye.
Bekle, öbür soruyu. Annen YouTube'u biliyor mu?
Annem <laughs> YouTube biliyor. Gençler hatta neredeyse bütün aile biliyor. Eski videolarımı izlemişlerdi. Demişlerdi işte sen buna para kazanıyorsun falan demişlerdi ama ben de kazanmıyordum. Ama isterseniz belki sizler için.
Zaten bizim amacımız da para kazanmak değil, sizi eğlendirebilmek, büyük bir aile olabilmek.
Ha, ya para kazansak bile ben zaten öbür videoda açıklamıştım. Para kazansak bile sizlere zaten çekiliş falan yapacağım, onu söyleyeyim yani. Eğer çok kazanırsak, çok kazanacağımı düşünmüyorum ama eğer işte böyle bilgisayar değil de işte bilgisayarın özellikleri falan, bilgisayarda olan şeyler falan size çekiliş yapmayı düşünüyorum ya, veya işte oyun oynarsak premium, onun VIP çekiliş falan, bir sürü çekilişler yapmayı falan düşünüyorum işte, veya işte yemek, bayram geldi mi bayram harçlıkları falan diye onları falan vermeyi düşünüyorum. Kanka hemen sen hemen yani öbür soruya geç.
Gençler bu arada Discord'umuza gelerek orada biz bir şey paylaştık. Küçük resim yapana bir demir pire veriyoruz.
Küçük resim yarışması var gençler, tasarım yarışması var, onu söyleyeyim. Gelirseniz katılabilirsiniz.
Neden eski kanalını bıraktın?
Neden eski kanalımı bıraktım? İlk videoda açıklamıştım fakat çok kişi anlamamış sanırım ben de anlamadım. Neyse bir daha açıklayayım. Gençler bakın 3 ay ara vermiştik bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi. 3 ay aradan sonra izlenmemeye başladım. Sanırım normal halde aktiflik GG'di. GG'di gençler. O yüzden ne oldu? Hop öbür kanal gitti, bu yeni kanal, yeni sayfa, yeni düzen. Evet gençler bu oldu. Gel ay sen kan soruyu sor.
Resim.
O yüzden ben de yeni kanala geçmek istedim bu.
Testür pekini çıkartacaksın mı?
Texture pack'imi çıkartmayı düşünüyorum fakat bizim şu an elimizde para olmadığı için ve çok çok olmasa da biraz para istedikleri için ben şu an çıkartmayı düşünmüyorum. Eğer yapacak varsa ucuza falan çıkartırız yani, niye olmasın.
Hiç kavga ettin mi?
Kavga ettim gençler, yani okulda falan ettim, sanal ortamda da ettim.
Ben de mesela.
<laughs> Yani sanal ortamda neredeyse her yerde kavga etmişimdir. Ama ben çok kavgayı seven birisi değilim. Konuşmayı da sevmem, kavgayı da sevmem. Ben sakin durmayı severim. Evet kanka.
Arkadaş ortamın var mı?
Gençler sanal alemde de okul ortamında, yani dışarı gerçek hayatta da arkadaş ortamı var gençler.
Fazla yok.
Hatta çok güzel bir arkadaşlara sahibim. Mesela Kerim ve diğer gibiler gibi, yani diğer kişiler. Şu
Ama genellikle ben.
isimlerini vermek istemiyorum gençler, ne olur ne olmaz yani. Neyse kanka sen direkt öbür soruyu oku.
Kanka chestplate vardı lan, chestplate'im yok.
Tamam sen öbür soruyu oku.
Ha bakalım. Neden video atmıyorsun?
Neden video atmıyorsun? İlk öncelikle ilk video attıktan sonra biz ayıptır söylemesi söyleyeceğim artık. Yani biz denize gitmiştik gençler. Denize gittiğimde ben bir yandım yani, öyle bir yandım ki öyle böyle değil, neredeyse böyle kapkaraya dönmüştüm, bir de yanıyordum. Hiç halim falan yoktu, neredeyse bir hafta hiç biz dışarı falan da çıkmamıştık. O yüzden gençler video gelmemişti. Ama bir de bayram vardı bildiğiniz gibi. Şu, sen niye ölmüyorsun lan?
Bir de mikrofonda cızıltısı vardı, o sorun vardı bir de.
Ay, hem mikrofon cızırtı, bir de gençler Nasıl diyeyim, bayramda gençler, yani bayramda ne olur işte bir yerlere falan ziyaret edilir. Biz de o yüzden öyle yerlere falan gitmiştik işte. O yüzden gençler video gelmemişti. Ama artık gümbür cümbür cümbür videoda gelecek yani gümbür gümbür pardon.
Aa, bu adam da kanserliğin dibine vurmuş.
Aynen kanka, sen direkt soru oku.
Açıyor telefon sıkıntılı.
Hadi. Hadi hadi. Telefondan okuyoruz gençler.
YouTube'daki hedeflerin neler? Belli bir hedefe gelince ne çekeceksin?
YouTube'da hedefim dediğim gibi 1000 abone ama büyük hayalim varsa işte 10.000 abone gençler, onu söyleyeyim. Şu an neredeyse çok zor geliyor bana. Ama eğer güzel bir aile olursak, benim yüksek yerlere çıkartırsanız vlog tarzı, yani yüzümü gösterecek şekilde oyunlara da vloglar gelecek, onu söyleyeyim. Güzel kamerayla onlara gelecek.
Nasıl eğim alıyorsun?
Nasıl aim alıyorsun? Gençler, aim'i tabii mouse'la alırım ama şöyle yani benim için kolay, ben normal tıkladığım için gençler aim almak çok zor değil. Siz de deneyebilirsiniz. Bakın şöyle hatta. Şu an normal tıklayamadım. Böyle gençler işte alabiliyorsun, sorun yok. Ben biraz tıklayamadım ama olsun. Yani normal tıklayarak oynuyorum ben.
Ekipmanların markası.
Gençler benim çok bir ekipmanım yok işte böyle neydi onun adı? Mikrofon tripodu yok, neyin tripod falan o yok, sadece bende bir tane mikrofon var. Bir de güzel bir tane ışıklı şeylerim var. Klavye mouse'um var. Mouse'un şeyi Polygold. Klavyenin de Rush gençler. Game ikisi de gaming şey. Gaming ekipmanları. Sadece bunlar var. Bilgisayarım 7 yıllık. Artık cıvı çıkmadı neredeyse. Yani format ata ata düzeltiyoruz neredeyse bilgisayarı. Yani 7 yıllık. Ben şu an işimi görüyor. Sadece lag sorunu falan var. Bu arada konuşamadıysam kusura bakmayın. Bu video birazcık şey olabilir çünkü sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Evet kanka, diğer soru çabuk.
En yakın arkadaşın kim?
En yakın arkadaşım gençler. Şimdi gerçek hayatta farklı, şeyde farklı. Genel sanal alemde bir tane tasarımcım var, bir de kankam dediğim bir tane dostum var. Yani kardeşim gibi dediğim bir tane dostum var. O gençler sanal alemde dediğim gibi sınıf arkadaşlarım Kerim falan. Öldüm ben, şunu atayım bir.
En yakın arkadaşım ben değil miyim? Bunu öğrenmiş oldum.
Kerim falan işte. Hadi sor. Sor sor.
Bu kanalda ne tür içerikler gelecek?
Kerim. Bu kanalda ne türlü içerikler gelecek? Genç bilgilendirme videosu işte böyle nasıl diyeyim, texture pack, böyle işte soru cevap, ne bileyim değişik değişik şeyler yapmayı düşünüyorum. İzlensin izlenmesin ama ben kendi içeriğimi üretmek istiyorum. Yani kendi bulduğum içerikler, işte Skype'da yapılmayan şeyler, onları yapmak istiyorum. Bu arada kazandık. Neyse şimdi hemen şu bir tane daha girelim kanka, sen sor da bu videoda bitirelim. Sor.
Kullandığım montaj programı.
Kullandığım montaj programı gençler Filmora. Gerçekten güzel bir Filmora, yani güzel bir montaj programı. Yani şöyle bir Filmora'da bildiğiniz gibi reklam çıkıyor fakat onu kaldırmanın bir yöntemi var. Eğer isterseniz onu açıklayabilirim. Hatta azıcık açıklayayım. İnterneti kesiyorsunuz ve renderliyorsunuz. Bir tane de key var, onu koymazsanız olmaz. Ben isterseniz öyle bir video çekebilirim ama oyunda çekebilirim. İsterseniz gençler çekebilirim. Yani yorumlar kısmına yazmanız yeterli.
Bir de 17. soruya tekrardan geliyorum. Bu kanalda ne tür içerikler gelecek? Bilgisayar gelişince gençler, yani Allah'ın izniyle yeni bilgisayar, güzel bilgisayar alınca daha güzel içerikler gelecek yani.
Aynen, bilgisayarımız güzelleşirse neden güzel videolar gelmesin? Kaliteli.
Aboneleri ailen olarak mı görüyorsun?
Tabii ki de gençler. Ben zaten diyorum size, hatta Discord'da bile Kerim'e bile sorabilirsiniz. Kerim kanka, Discord'umda yeni gelen kişilere tanıdık tanımadık kişilerde alem rolü yok mu?
Yani ben de herkeste, mesela bende bile aile var. Bazılarında yani yeni gelen bir kişi var. Direktmen ailem rolü direktmen veriliyor zaten.
Aynen. Otomatik olarak alem rolü veriliyor. Nereden geldi, ne yaptı belli değil. Yani otomatik olarak alem rolü veriliyor, onu söyleyeyim. Yani nereden geldiyseniz gelin ama alem rolü veriliyor. Kanka soru oku çabuk.
Dolandırıldın mı?
Dolandırıldım mı? Yani çok dolandırılmadım. Hatta hiç dolandırılmadım.
Çok bir kere dolandırıldık.
Şöyle dolandırıldım. Kerim para atmıştı gençler. Hatta o Kerim dolandırılmış oluyor.
Aynen.
Ama neyse, ben onun kartında ortak olduğum için Kerim dolandırılmış. Aga be. Neyse şöyle şeyi çıkacağım bir dakika. Lobby diyeyim. Kerim'in parası dolandırıldı. Premium almak için bir tane site var gençler. Adını söylemiyoruz kesinlikle. İşte aldık, premium gelmedi. Google hesabı falan Google kesti diyorlar. 2 lira 2 lira işte 6 lira vardı. 2 lira 2 lira kesti gençler. Böylece dolandırılmış olduk. Yani Google mu dolandı, onlar mı dolandırıldı bilmiyorum tam olarak ama yani paramız gitti bizden izinsiz olarak. Biz sadece premium almak istemiştik Kerim'e. Fakat para gitti. Son sorum bitti mi?
Bitti.
Bitti gençler. Bu arada soru soran kişilere gerçekten çok teşekkür ederim. İzliyorlarsa bir like atmayı unutmayın. Daha çok Kerim'le veya böyle soru cevap videoları istiyorsanız like atıp abone olup bildirim açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir hatamız ya da yanlışımız olduysa kusura bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay.